Kandil. Bakın kandillere gündüz biraz yaklaşalım, arkadaki arkadaşlarımız göremiyorlar. Şuraya doğru yaklaşalım.
Yanaş biraz.
Bu cama yaklaşmıyoruz çocuklar. Duvardan ileriye doğru yaklaşıyoruz.
Hayvanların yağından yapıyorlardı.
Değil. Ama birebir kopyası. Çocuklar buraya doğru yaklaşalım.
Kandil mi göreceğiz?
Çocuklar bakın gündüz gün ışığından faydalanıyorlar ama gece karanlık. Taş devri insanları bunun da çözümünü buluyorlar. Bakın kilden yapmış oldukları kandiller. Mum yerine ne kullanıyorlar biliyor musunuz?
Ateş. Ay yağ. Hayvan yağı.
Hayvanın iç yağını kullanıyorlar.
Hayvan yağı.
Hani böyle çocuklar, ama ben burayı anlatmıyorum, burayı anlatıyorum. Duvara sırtımızı verip burayı dinleyelim, olur mu? Hayvanın yağlı bir kısmı var ya, çok sevmeyiz biz.
Evet.
İşte onu mum yerine kullanıyorlar. Bakın kilden kandil yapıyorlar.
Hayvan yağları.
Zeminine hayvanın iç yağını koyuyorlar. Küçük bir ip yardımıyla faydalanıyorlar. Şimdi bu dönemde çocuklar yazı yok ama yazının ilk hali gibi düşünebiliriz. Mühürler var. Neden biz defter ve kitaplarımıza isim soyisim yazarız, etiket yapıştırırız?
Olmasın diye.
Kime aittir o defter kitap?
Bize.
Aitlik değil mi? Aitlik bilinciyle yapılmış mühürler var çocuklar. Şimdi bir köy düşünün. Köyün ortasında, ortak avluda bir ocak var. Herkes her işi ortak yapıyor. Mesela ekmek yapıyorlar ya da işte hayvanları karışmaya başlıyor. Bunun çözümü için de bu mühürleri yapıyorlar. Her evin kendine ait bir mührü var. İsim alayım.
Çınar.
Çınar ve Furkan köyde ekmek yapmaya karar versinler. Çünkü iş bölümü var. Kadın erkek ayrımı yok. Çınar ve Furkan kendi mühürlerini alıyorlar. Bu Çınar'ın mührü olsun, bu Furkan'ın mührü olsun. Ekmeklerini yapıyorlar. Ekmek pişmeden önce Çınar kendi mührünü basıyor. Bir damga gibi düşünebilirsiniz. Çınar neydi? Furkan da kendi mührünü basıyor. Çıktıktan sonra şekline bakıyorlar ve Furkan kendi ekmeğini alıyor, Çınar da kendi ekmeğini alıyor ve ekmekler karışmamış oluyor. Ya da hayvanlarını damgalamak için de mühürleri kullanmışlar çocuklar. Anlaşıldı mı?
O ne tam olarak?
O da kolye. Evet.
Eski çağlardan mı?
Ateşten bahsetmişken hani çakmak olmadığı için o dönemler ateş yakmak biraz zordu.
Sönmeyen ateşleri var çocuklar.
Evet.
Yani bir ateş yakıyorlar ve sönmeyen dediğim bir ateşleri var. Çünkü kolay değil, hemen çakmak taşına böyle çakınca şimdiki elimizdeki çakmaklar gibi tabii ki yakılmadığı için muhtemelen ateşin sönmesine çok fazla izin vermiyorlar.
Eskiden köylerde geçmişte işte 1500 yıl önce falan en köyün meydanını belirleyip oraya tüm odunları yığıyorlardı. Sönmemesi için bir ateş yakıyorlardı.
Nereden bahsediyoruz?
İşte no, genel.
Genel. Tamam. Onlar da günümüzden 8500 yıl önce genel böyle bir şeyler yapıyorlarmış herhalde. Gelin bakalım.
Ne yani?
Hatta bizim şimdi dışarıda söyleyeceğim çocuklar. Bizim bir sönmeyen bir ateşimiz vardı aslında Elimizde. Ama yangın ihbarları gelince mecbur söndürmek zorunda kaldık. Hani sanki orada bir yangın çıkmış gibi itfaiyeler falan gelmeye başladı. Temsili olarak yapmıştık onu. Duvara dayanalım çocuklar yine. Fotoğrafı yasaklayacağım ama şimdi. Hadi bakalım. Gel böyle.
Evet, önce dinle, sonra fotoğraf çek.
Çocuklar şimdi bakalım bu soruyu kim bilecek?
Duydun mu beni çocuğum? Geç hadi.
Sadece annelerin yapabildiği, kadınların yapabildiği, biraz yaklaşın çocuklar.
Geç orası, ilerle.
Bu tarafa doğru gelin.
Kadınların yapabildiği, erkeklerin asla yapamadığı şey nedir? Biliyor musun ama geldin mi daha önce?
El işi.
Ne? Ama yemek erkek aşçılar da var.
Hocam ben yapamıyorum.
Bazıları daha güzel yemek yapıyor.
Evet, annemden biliyorum. Yatak toplamak.
Aa, yatak mı var o zaman öyle toplayacakları?
Hocam.
Akıllılık.
Hayır.
Çocuklar sadece kadınlar yapabilir. Erkekler istese de yapamaz. Evet.
Şöyle
Böyle bir şeye şekil vermek.
Ya Allah Allah.
O bir çocuklar.
Hocam ben verebiliyorum.
İstisna. Bakın 3000 çocuktan 13. kişiyi buldum, 14. arıyorum. Evet.
Hocam şey düzen.
İstese yapabilir erkek, düzenli olabilir.
Hocam yapamıyoruz.
Evet. Küçücük bir alkış alalım arkadaşımıza.
Bravo.
Çocuklar.
3-2, 3-2, 3-2.
Adın ne? Gökalp bilgi sorun. Çocuklar o dönemde kadın çok değerli. Neden?
Evet.
Dünyaya erkeğin ölü henüz bitmiyor.
Çocuk da
Kadın dünyaya yeni bir birey getirdiği için, çocuk doğurma özelliği olduğu için kadını değerli kılıyorlar.
Ama hocam erkek olmasa çocuk da doğmaz ki.
Ve kadına değer veriyorlar. Ve o dönemde çocuklar değer verdikleri, kutsallaştırdıkları şeyleri ya figürlerini ya kabartmalarını yapıyorlar kadına dair. Ve bu alanda yaşayan o dönem için taş devrinden bahsediyorum. İki tane yırtıcı hayvan var. Anadolu Parsı'nı duyduk mu?
Evet.
Anadolu Parsı ve ayı.
Evet.
Bu iki hayvandan çok korkuyorlar. Ve korktukları için de kutsallaştırıyorlar ve bu iki hayvana ait, bakın ayı figürü yapmışlar ve pars kabartması yapmışlar. Ayı iki ayağı üzerinde durabilir mi?
Ne?
Evet.
Evet.
Durabilir değil mi? İnsanlar da iki ayağı üzerinde durabildiği için insanımsı görüyorlar ayıyı. Ve kendilerinden daha güçlü olduğu için ne yapıyorlar? Korkuyorlar ve bu iki hayvanı hiçbir zaman avlamıyorlar çocuklar. Anadolu Parsı'nın resmini aşağıda size göstereceğim. Yine Cilalı Taş Devri'nin diğer bir önemli özelliği kilden çanak çömlek yapıyorlar. Çarkla yapmayı bilmiyorlar, elle yapıyorlar. Basit formda. Kap formlarını görüyorsunuz. Bebek kaşığından kepçe boyuna kadar boy boy kaşıklar yapmışlar. Özellikle bebek kaşıklarının uçlarını deliyorlar. Anneler boyunlarında kaybolmasını taşımak için de ip yardımıyla boyunlarında taşıyorlar. Midye seviyor muyuz?
Evet.
Evet.
Hayır.
Hayır.
Çok çok.
Taş devrinde yaşasaydınız severdiniz herhalde.
Midyesiz yaşayamam hocam.
Çünkü ya
Evet, ben de.
Hocam ben de.
tamam bitti.
İzmirliyim ben hocam.
Çocuklar beyaz kum midyeleri ve Salyangoz kabukları bulundu. Ocakların yanında böyle küplerin içinde. Çocuklar.
Dinler misiniz? Bırak telefonları, kaldır telefonları.
Küplerin içinde istiflenmiş şekilde bakın bunlar beyaz kum midyeleri, bunlar salyangoz kabukları. Şimdi balıkçılık başladı ama denizlerde başka canlılar da keşfediyorlar. Ne yapıyorlar? Her şeyi değerlendiriyorlar çünkü çocuklar.